Arkadaşlar merhabalar. Bugün yine bir video yapacağım, Allah izin verirse. Şimdi bugünkü videomuz ARGE ile alakalı menzil uzar mı ya da uzamaz mı ona bakacağız. Şimdi bir normal bizim ARGE'miz vardı biliyorsunuz, altın arama cihazımız. Güçlendirme yapmıştık bunu. Şimdi bir de ayrıyeten çift sistem olarak hem ARGE hem de Kara 2 olarak çift sistemdi. Bu Kara 2'ye ait burada bir pot var. Ben ARGE'nin bağlantısında bu pota bağladım. Yani bu kapalı olsa da Kara 2, ARGE'yi açtığımızda bu pottan enerji yani yükselterek ve alçaltarak bunun menzil ayarını yapabiliriz diye düşündüm. Şimdi onun deneyini yapacağım. Bakacağım ki yani normal ARGE ne kadar menzil alıyor? Bir objeyi bu potu açtığımızda tamamen ne kadar menzil alacak ona bakacağız arkadaşlar. Onun için onun deneyini yapacağım ben burada. Bu alana geldim. Burada bir 60-70 metre uzunluğunda öyle bir alanımız var. Şimdi koyacağım ben burada bir toprağın altına. Burada bir yüzüğümüz var. Altın yüzük arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Ona oraya koyacağım, bir bakalım. Ne kadar fark edecek ya da hiç fark etmeyecek mi? Evet. Evet arkadaşlar. Burada bir çukur kazdım. Altın yüzüğü buraya koyuyorum. Toprağın içerisine. Toprağda kalsın. En azından yerimiz burasıdır. Evet. Yerimiz burası. Şimdi buradan bakacağız ki ileriye doğru ne kadar menzilde burayı alacak, görecek arkadaşlar. Evet. Evet, şimdi normal kara ARGE'yi açıyoruz şu an. Pot olmayanı. Bakalım ne kadar bir uzaktan görecek burayı. Şöyle bir gideyim ben. Evet. 10 metre falan açıldık. Bakalım şimdi. Evet. Normal görüyor. Devam edelim. Evet. Şimdi 20 metre açıldık. Evet. 20 metre de gördü. Gördüğünüz gibi. Biraz daha açılalım. Evet. Şu an 30 metreye geldik.
Ve zayıfladı. Yani görüyor ama tam sınırda görüyor arkadaşlar. Evet. Yani gördüğümüz yer orası. Şura. Tam 30 metreden algılama yaptı. Şimdi diğer çift sisteme bakalım. Ar-Ge'ye. Bakalım ki pot ayarından menzil uzatacak mı? Bir normal geleceğim oraya. Evet. Şimdi ona bakacağız. Evet, video çekeceğim bir aparat vardı. O da kırıldı. <laughs> Evet, elle tutuyorum telefonumu da. Evet. Bu çift sistem. Hem Kara 2 hem Ar-Ge var. Biz şimdi Ar-Ge'mizi açalım. Evet. Potu sonuna kadar bükeyim ben. Evet. Pot şu an sonuna kadar bükülü, yani kapalı vaziyette ama normal enerji gidiyor. Bakalım. Evet. Normal algılıyor. Şöyle diğer Ar-Ge'nin algıladığı yere kadar gideyim. 30 metreden algılamıştır en son. Şöyle. Evet. Burası 30 metre. Evet. Algıladı hala. Ben biraz daha gideyim. Bu pot ayarlı olan arkadaşlar. Evet. Şu an kesti arkadaşlar. Demek ki 30-35 metre falan almış. Normal. Kapalı. Pot kapalı iken. Evet. Şimdi potu açacağım ben arkadaşlar. Potu sonuna kadar açayım. Zaten ışık parlaklığından belli olmuştur. Şimdi uzaklaşayım ben biraz daha. Böyle. Evet. Burası 40 metre. Evet. 40 metreden algıladı. Daha uzaklaşacağım şimdi. Pot işe yaradı arkadaşlar. Enerji verimini artırdık. Evet. Evet. Şu an 50 metredeyim. Arkadaşlar 50 metreden bile yine gördü. Daha uzak gideyim. 60 metreye gideyim. Bu bir yüzük. Obje. Evet. 60 metre falan var burası.
Arkadaşlar şu an 60 metreden bile yine gördü. Gördüğünüz gibi ta oradaydı. Şuradaydı o beyaz görünen yerde. Işık görünen yerde yüzüğümüz. 60 metre mesafe var burası. Yani belki daha fazla gidebilir ama <laughs> asfalta geçiyor. Gidemiyorum pek fazla o tarafa. Yani bu pot işimize yaradı arkadaşlar. Menzil olarak Ar-Ge'nin menzili uzadı. Hem Kara 2 sensörümüz var bunda, hem de Ar-Ge olarak altın arama tarayıcımız var. Bu sadece altın arar. Bu ne kadar yakın menzil olursa, diyelim ki yani 5 metre 10 metreden gördü. Bir şey görebilir tabii ki, ilgi duyabilir. Pek fazla hani işimize yarayacak bir unsur değildir. Yani bir yüzüğü bile hani şu an 50-60 metreden gördüğüne göre demek ki 5-10 metrede bir şey gördüğü zaman o ya farklı bir şeydir, değişik bir metaldir ya da işimize yarayan bir şey değildir arkadaşlar. Yani menzil ne kadar uzun görürse gördüğünüz hedefi o kadar sağlam bir malzeme vardır. Aradığınız şey doğrudur. Öyle değerlendirin bu cihazı arkadaşlar. Evet, tekrar buradan bakalım. Evet, zaten hemen algılama yapıyor. Burada şu potu büküyoruz arkadaşlar. Bak şimdi kısacağım ben. Evet, kıstığım zaman tam LED'den belli oluyor arkadaşlar. Potu büktüğün zaman LED'in ışığı daha artıyor, böyle parlak ışık veriyor. Kıstığınız zaman biraz daha kısalıyor. Yani bu da menzilimizle oynuyor. Yani bu kısık kaldığı zaman normal menzilde çalışır. Diğer normal Ar-Ge gibi. Ama bunu açtıkça menzilimizi uzatır arkadaşlar. Gördüğümüz gibi bir yüzüğü bile 60 metreden çok rahatlıkla algıladı. Daha ileride hani algılar mı bilmiyorum. Çünkü <laughs> yetmedi. Bulunduğum ortam yetmedi menzile. Bugünlük böyle. Bunu ben sizlerle paylaşayım dedim arkadaşlar. Çünkü bu cihazımı alıp kullanan arkadaşlarımız var. Onların da bilgileri olsun. Evet arkadaşlar. Teşekkür ederim ilginiz için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.